El âlem ne der? El âlem ne der prangası az ya da çok hepimizde var. Her ne kadar bazılarımız inkar etse de bir toplumun içinde yaşadığımız sürece ve kendi egomuzu terbiye etmediğimiz sürece var olmaya devam edecektir. Diyeceksiniz ki ego ne alaka? Ego elalem prangasının asıl adıdır. Elalem ne der eşittir ego. Bazılarımız umursamaz tavırlarıyla ben el alemi tınlamıyorum havasında. İşte tam da bunu söyleyen arkadaşımız sosyal medyaya en afilli fotoğraflarını koyuyor. Hani o tınlamadığı elalem onu beğensin diye. Maşallah sosyal medyada her birimiz iki dirhem bir çekirdek yaşıyoruz bu hayatı. Paylaşılan fotoğraflara baktığımızda yaşam standardımız en üst düzeyde. Ne işsizlik var, ne terör var, refah içinde yaşıyoruz. Çoğumuzun hayatı ikiye bölünmüş durumda. Bir sosyal medyaya yansıyan, bir de gerçek olan. Bu açıdan baktığımızda aslında elalem ne derden ziyade elalem bir şeyler desin diye yapılıyor bazı şeyler. Desin ama güzel şeyler desin. Beğensin, iltifat etsin, özensin, kıskansın ama asla asla aşağılamasın ve eleştirmesin. Çünkü o zaman adı elalem oluyor. Kendini çok iyi tanıdığında, isteklerini, arzularını, hedeflerini çok net tanımlayabildiğinde, zayıf ve güçlü yönlerinin farkına vardığında, her hareketinin sonucunu göğüslemeye hazır olduğunda ve bundan etkilenmemeyi öğrendiğinde bir başkasının onayına asla ihtiyaç duymayacaksın. Dolayısıyla elalem ne der gerçekten umrunda olmayacaktır. Çünkü bileceksin ki elalem dediğin her birey kendi bilinç seviyesine göre yorum yapar. Bazı bölgelerde bir kızın erkek arkadaşı olması ölüm sebebiyken, başka bir bölgede bir kızın erkek arkadaşı olmaması alay konusudur. Birilerine göre eşarpsız dışarı çıkmak ayıp, bir başkasına göre eşarp takmak geri kafalılıktır. Birilerine göre makyaj yapmak yadırganacak bir şeyken, bir başkasına göre makyajsız dışarı çıkmak bakımsızlıktır. Dolayısıyla yaşadığınız coğrafya sizin bilinç seviyenizi belirler. Bilinç seviyeniz yaşam tarzınızı oluşturur. Yaşam tarzınız hayatınıza yön verir. Bu döngüyü kırmadığınız sürece doğduğunuz coğrafya kaderiniz olmaya devam edecektir. Bu döngüyü kırmanın en etkili yolu bakış açınızı değiştirmektir. Bakış açınız değiştiğinde o elalem diye tanımladığımız topluluğun ne kadar çok çeşitliliği barındırdığını bileceksiniz.
Herkesin doğduğu coğrafya farklı, aldığı eğitimler farklı, aile yapıları, iş hayatı, arkadaşları farklı ve bu sonsuz karşıt uçların tek bir noktada birleşmelerini bekleyemeyiz. Siz dünyanın tescilli en mükemmel insanı olsanız dahi elalem dediğiniz topluluğun her bireyi kendi bilinç seviyesine göre yorum yapacaktır. Biri över, biri söver, biri aldı da ne oldu der, bir başkası parası vardı satın aldı ödülü der, diğeri şanslı der ve bu böyle devam eder. Siz hayatınızı bu övgülere veya hakaretlere göre yaşarsanız hayatınız keşkelerden ibaret olacaktır. Bugün bulunduğunuz çevreden etkilenip onların isteklerine göre yaşarsanız, yarın çevre değiştirdiğinizde el alemden etkilendiğiniz için yaşam tarzınızı tekrar değiştirmek zorunda kalacaksınız. Ve her çevre değiştirdiğinizde kendi yaşam tarzınızı oluşturmadığınız sürece başkalarının isteklerine göre yaşamayı sürdürmek zorunda kalacaksınız. Bu başkaları ifadesinin içinde aile de var, eş de var, kardeş ve arkadaş da var. Kendi yaşantımızın sorumluluğunu almaya hazır olduğumuzda aldığımız kararların bedelini de göğüslemeye hazır olmalıyız. Ancak kendini bilen güçlü bir karakter elalem ne der prangasını söküp atabilir. Çünkü kendini bilen insan aldığı kararlardan dolayı kimseyi suçlamaz. Dersini alır ve yoluna devam eder. Her birimiz yaşam tarzımızdan ve aldığımız kararlardan sorumluyuzdur. Yaşadığımız her şey aldığımız kararların sonucudur. Dışarıda suçlu arama. Dostun, düşmanın, elalem hepsi sensin. Bunu idrak ettiğinde gerçek özgürlüğü yaşamaya başlayacaksın. Çünkü bunu idrak ettiğinde ne elalem kalacak ne de düşman. Hepsi senin yansıman.